2020 yılının son ilanları demiştik. Son ilanımızın diğeri de Ticaret Bakanlığı bünyesinde denetmen yardımcılığı ilanı. Denetmen yardımcılığı ilanı ile uzman yardımcılığı ilanı arasında ciddi farklılıklar var. Bunun hakkında bilgilerimizi vermeye başlayalım. Ticaret Denetmen Yardımcılığı ile ilgili ilk bilgimiz, sınava katılacak olan kişileri belirlemeden önce tabii ki kontenjanımız. Hocam 50 kişilik bir kontenjanımız var. Yani 10 kişi daha az görünüyor. Neye göre? Uzman yardımcılığı sınavına göre. Artık bizim için kalıp biliyorsunuz bizim bir yazılı sınavımız ve mülakatımız var. İki aşamalı düşünmek zorundayız. A grubu kariyer mesleklerini. Yine 20 katı aday sınava katılabilecek. Yani sınava girecek olan kişi sayısı burada 1000 kişi olacak demektir. İlk 1000 kişiye girmiş olmanız gerekiyor ilgili puan türlerinde. Aynı uzman yardımcının da olduğu gibi bölüme göre bunlar ayrı ayrı belirtilmiş durumda. Biraz sonra bunlardan kısaca da bahsedeceğiz sizlere. Tabii burada mühendislik de var ciddi şekilde. İşletme yine karşınıza gelmiş. Maliye ve iktisat, bu sefer hukuk fakültesi yok örneğin ama mühendislik fakültesi bir şekilde kendine yer bulmuş görünüyor. Kamu yönetimi yine karşınıza geliyor. Uluslararası ilişkiler var ve bunların hepsi hocam, burası önemli, taşrada çalışmak üzere görevlendirilecek. Bu bilgiyi de bilerek sınava başvuru yapmanız gerekiyor diyebilirim. Sınava katılma şartları genel 657 sayılı kanunun bana verdiği o şartları taşımak 48. madde. Bunların neler olduğunu saymıştık. Daha önceki videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Tabii ki yine yaş sınırımız geliyor. 01.01.1986 demiş. Yine 35 yaş sınırı karşınıza geliyor. Ki 35 yaş sınırının gerçekten çok da doğru olmadığı noktasını tekrar burada hatırlatmak istiyorum. Üniversitelerin yine 4 yıllık eğitim veren siyasal bilgiler, iktisadi bilimler, iktisat, işletme veya mühendislik fakülteleri, buna bağlı olan diğer fakülteler sayılmış durumda. Denklik durumu yine burada geçerli. Sağlık durumu açısından her türlü iklim ve yolculuk şartlarına göre yapılacak durumda olmak, artık bunu da birçok ilanda görüyoruz. Hangi yılın KPSS puanları kullanılacak? 2019 ve 2020 yıllarında 70 üzeri almış olmak, 70 ve üzeri puan almış olmak sınava başvurmak için sınav açısından, KPSS açısından yeterli bilgidir. Tabii artık yine eleştirerek söylesek de 100 TL'lik bir sınav ücretimiz var. Bu arada sınav yine Ankara'da arkadaşlar. Yani böyle bir durum var. Sınav Ankara'da olacak.
Sınav tarihi ne zaman dersek, hocam sınavın tarihi 21 Mart 2021. Yani sınav tarihi bu hocam ve yine sen Ankara'ya gitmek zorundasın bu sınava girmek için. Buradaki ısrarın yine yersiz ve bu konjonktörde gerçekten çok saçma olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Yazılı sınav konuları yine verilmiş. Burada hocam tek oturum var ki daha önce iki oturum vardı. Çünkü İngilizce sınavı vardı. Bu arada ticaret denetmen yardımcılığında İngilizce şartı yok. Yani YDS şartı olmayan bir ilandan bahsediyoruz. Sınavda da yabancı sınavı yok. Bu yüzden tek oturum karşınıza geliyor. Alan bilgisi ve genel ekonomi bilgisi alanlarında yapılacak. Hocam alan bilgisinin ağırlığı %40. Genel ekonomi bilgisi ise %60. Burada daha dengeli gibi görünüyor bu anlamda alan bilgisi çalışmış adaylar için. Her bir bölüm için, mezuniyet için, alan için farklı farklı yine sayılmış. Mühendisliklerle ilgili kısma çok girmek istemiyorum çünkü çok uzmanlığımın dışında. İşletme, maliye yine aynı şekilde verilmiş görünüyor. Kamu yönetimi yine aynı şekilde sayılmış. Genel ekonomi bilgi sınavı yine burada var ve bu her bölüm için ortak. Yani uluslararası ticarette bitirseniz genel ekonomiyle karşılaşıyorsunuz. Efendim gıda mühendisliği de bitirseniz yine bununla karşılaşıyorsunuz. Bu idari bilimler mezunları için daha avantaj olacaktır. Tabii günceli takip etmek şartıyla. Yine gördüğünüz gibi Türkiye ve dünya ekonomisinde yaşanan güncel gelişmeler, küresel dış ticarette yaşanan güncel gelişmeler, Ticaret Bakanlığı'nın görevi yetki alanında bulunan konularla ilgili güncel gelişmelerle ilgili soru var. Bu anlamda günceli takip etmenin yine ne kadar önemli olduğunu hatırlamış olduk. Sözlü sınav konuları ile ilgili bilgi verilmiş. Hocam burada 3 kata kadar yine neye çağıracağız? Mülakata çağıracağız. Yani 50 aday vardı, 150 kişi mülakata katılmış olacak toplamda. İşte sözlü sınavda adayların bilgi düzeyi, konuyu kavrayıp özetleme, ifade, muhakeme yeteneği aranıyor. Liyakatı temsil edebilme gücü var mı? Davranış ve tepkileri mesleğe uygun mu? Efendim özgüven, ikna kabiliyeti, inandırıcılık gibi sayılmış bunlar. Her zaman söylüyoruz, mülakatın amacı bilginizi ölçmekten ziyade aynı zamanda adayın kendini nasıl ifade ettiğini, adayın çalışmaya uygun olup olmadığını kontrolüdür. Bunu tekrar burada görmüş olduk. Sınav başvuru tarihi 2-2-2021 yani Şubat ayıyla karşınıza geliyor. Şubat ayının 2'si ile 12'si arasında farkındaysanız yine çok az bir süre var. Bu yüzden lütfen başvuru tarihlerini kaçırmayın. Bunu şiddetle söylüyorum. Sınav tarihinden ve yerinden bahsetmiştim. Tekrar bundan bahsetmek istemiyorum. Ama sözlü sınavın tarihi ve yeri yine Ticaret Bakanlığı'nın kendi sitesinden, kurumsal sitesinden ilan edilecek. Bunu da yine belirtelim. Peki değerlendirme yöntemi dersek ne diyeceğiz? Yine barajımız var hocam demektir bu. Yazılı sınavda başarılı olmak için hocam alan bilgisi ve genel ekonomiden en az 60 puan almış olmak ve bunun <laughs> ortalamasında 70 puan olması gerekir. Yani bunlardan 60'ar aldım, kurtuldum deme, yanılırsın. Çünkü ortalamanın 70 olması gerekiyor. Dikkat ediniz. Burada başka hangi bilgi önemli diye bakıyorum. Diğer hususlar yine aynı şekilde söylenmiş. Gerçeğe aykırı beyan varsa bu tespit edilirse sınavlar geçersiz sayılır, atamalar yapılmaz. Bununla ilgili yine aynı uyarıları yapıyoruz. Şu tabloya bir daha bakmak istiyorum ben. Hangi puan türleri kullanılıyordu? Bir buna bakalım. Hocam iktisatta P14, P15, P16, P17 ki hatırladığım kadarıyla bunlar iktisatın daha ağır olduğu puan türleriydi. İşletmede P24, P25, P26, P27, maliyede P19, P20, P21, P22. P22'nin zaten %50'si maliye yanlış hatırlamıyorsam. Yani yine bölüme göre karşınıza geliyor. Bu arada alan bilgisi testi için yine aynı şeyi söylüyorum. Yani burada uluslararası ilişkiler olarak mezun olarak sınava başvuruyorsanız uluslararası ilişkilerle ilgili soruları cevaplıyorsunuz. Sorular böyle geliyor, kitapçık böyle düzenleniyor. Buraya dikkat etmeniz tekrar. Yani alan bilgisinde yine aynı şeyi söylüyoruz. Ticaret Bakanlığı'nın denetmen yardımcılığı ile ilgili galiba vermemiz gereken en önemli bilgi. 2020 yılı için bu bilgiyi veriyorum. 2021 yılında fark edecektir tabii ki. 2020 yılı için hocam bir Ticaret Bakanlığı Ticaret Denetmen Yardımcısının Ticaret Denetmen Yardımcısının alacağı maaş 5050 TL olarak verilmiş. Yani 5000 TL civarında. Tabii burada güncelleme olacağını da unutmayalım. Kariyer mesleği açısından özlük hakları yine fena değildir. Bir denetmen olarak fena özlük haklara sahip değil. Ticaret Bakanlığı bünyesinde verilen bu meslek grupları. Bir sonraki ilanları yine sizinle paylaşabilmem için lütfen kanalıma abone olunuz. Bol bol paylaşım yapınız, bol bol beğeni ve yorum yapınız. Görüşmek üzere, başarılar diliyorum. Çalışmalarınızı buna göre şekillendirmeye devam ediniz.